Şimdi Şeref Bey, reeskont günlük limit iki katına çıktı. İsterseniz bu haberle başlayalım. Sıcak gelişmelerden biriydi. Reeskont kredisi neydi? İşte Merkez Bankası'ndan ihracatçıya uygun maliyetli taahhütlü kredi.
Evet.
Ama Reeskont'un günlük limit iki katına çıkması ne gibi avantajlar sağlayacak? Nedir? Sizin yorumunuz merak ediyorum.
Şimdi şüphesiz ihracatçının finansmana ihtiyacı var.
Evet.
Zaten yurt dışından getirdiği dövizin %40'ını bozdurma zorunluluğu varken dövizli işlemlerini yapabilmesi noktasında bu krediye erişimde Merkez Bankası'nın bu limitleri artıyor olması son derece sevindirici bir haber. Neticede ihracatçı Türkiye'deki diğer sektörlerden farklı olarak döviz üreten bir kesimdir ve bizim de şiddetli bir dövize ihtiyacımız var.
Evet.
Hele ki Merkez Bankası'nın rezervlerini de kuru tutmak için bu kadar harcadığımız bir dönemde Merkez Bankası yeniden döviz üretsin diye ihracatçıyı böyle fonluyor olması, reeskont kredileriyle fonluyor olması iyi haber. Gönül ister ki bu biraz daha artırılsın, kaynaklar artırılsın ve ihracatın çekip çevrilmesi noktasında elleri biraz daha rahatlasın. Yani şimdi kendi dövizinin dilencisi haline gelmiş bir ihracatçıdan söz ediyoruz. Alıyor dövizini, %40'ını bozduruyor. Ya adamın zaten işi gücü dövizle. Üstelik her 100 dolarlık ihracat yapabilmesi için bunun bazılarında 60, 70 hatta 80'e varan dolara varan ithalat ihtiyacı da var. Demek ki dövize ihtiyacı var. O anlamda bu finansmana erişimde bence ihracatçıyı diğer sektörlerin önüne koymakta akıllıca bir hareket. O yüzden bu iki katına çıkıyor olmasını ben olumlu karşılıyorum.
Şimdi Şimşek'ten de reeskont mesajı vardı. Onu da hemen aktarayım isterseniz.
Evet.
Reeskont kredilerine ilişkin sosyal medyadan açıklama yapan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, bu ihracatı önceliklendirme konusunda ne kadar ciddi olduğumuzu gösteriyor dedi.
Evet.
Bu da önemli bir şeydi. Orta vadede fiyat istikrarını sağlayarak şirketlerimizin küresel piyasalarda sermaye benzeri krediye erişimini sağlayacağız ifadesine de yer verdi Mehmet Şimşek. Bakalım oradan gelen yeni adımları da hepimiz takip edeceğiz. Şimdi Bakan Bolat'tan da ihracatçıdan bahsetmişken İş dünyası temsilcileriyle buluştu. 2024'te ihracat destekleri %100'den fazla artırılacak dedi. Ticaret Bakanı Ömer Bolat 2024 bütçesinde ihracat desteklerinin %100'den fazla artırılacağını belirterek bu şu anlama geliyor. İnşallah 20 milyar liranın üzerinde bir ihracat desteğini ihracatçımızı artırmak için sizlerin istifadesine sunacağız dedi. Aslında yeni ekonomi yönetiminin de hep ihracatçıyı önceliklendiren adımlarını önce okuyorduk. Daha sonra o adımlar atılmaya başladı. Şimdi de herhalde somut olguları da görüyoruz.
Şimdi Türkiye'de 120 bine yakın ihracatçı var. Bunun açıkçası belli bir yerin üstünde ihracat yapanların sayısı da 30 bin civarında.
Ve bunların zaten dünyada, özellikle Avrupa'da resesyon, durgunluk emareleri göstermişken, ihracatçının her geçen gün dış piyasalarda işi yokuşa giderken ister istemez içeride onlara özel destek veriyor olmamız gerekiyor. Zaten az önce de söyledim, dövizinin bir miktarını zaten bozma zorunda olduğun getirdiği sıkıntı da içerideyken, işte Ticaret Bakanı'nın bunu önceliyor olması çok basit bir sebebe dayanıyor. Kardeşim, cari açık veriyoruz.
Evet.
Cari açığı nasıl tamir edersin? Döviz üreterek. Dövizi kim üretir?
İhracat.
İhracatçı üretir. İki tane yer var. Sadece ihracat, bir de turizmci üretir.
Hı hı.
Yani bizim aslında hep bunu söylüyorum. İki tane döviz matbaamız var. Biri ihracat matbaası, öbürü turizm matbaası. O yüzden özellikle de ihracatın belirli bir yerin üzerine çıkabilmesi noktasında gayretimizin daha fazla olması lazım. Dediğim gibi açıkçası rekabet çok arttı.
Hı hı.
İçerideki zaten yükselen maliyetler sebebiyle ihracatçının fiyatı da yukarı çıktı. Yani Uzak Doğu'dan avantajlarımız vardı eskiden. Şimdi onlar da gitti.
Onları da kaptırıyoruz.
İçeride zaten dışarıdaki birim fiyat üzerinden üretim maliyetlerindeki artış sebebiyle sıkıntı olduğundan dolayı bu tür ihracatçılığa odaklanıyor olması eskiden beri savunduğum bir şeydi.
Hı hı.
Çünkü bunlar döviz getiriyorlar. Gelen her dövizde açıkçası bizim yurt dışına bağımlılık, faiz harcamalarımız konusunda sadre şifa oluyor.
Doğru.
Derdimize derman oluyor. Evet.
Peki o zaman rasyonele dönüşün 100 günlük karnesi.
100 gün, evet.